Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
İnsan bütün merhamettir. Hüseyin Emre AKTAŞ. Merhametsiz olan herkes kaybedecek. Her gün bir şeyini, bir gün her şeyini. İnsan merhamettir. Merhametin olmadığı yerde unutmayın ki insan yoktur. Üstad Necip Fazıl'ın Reis Bey adlı eserini hepimiz biliriz. Orada idama mahkum edilen bir gençle Reis Bey arasında geçen diyaloglar hepimize çok müthiş mesajlar vermektedir. İdama mahkum edilen genç şöyle seslenir Reis Bey'e. Etmeyin Reis Bey, siz ağlayamazsınız. Ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz. Siz merhametten, acıma duygusundan yalnız kötülük doğacağına inanmışsınız. Yerine göre haklısınız. Fakat ondan ne büyük iyilik doğacağını unuttuğunuz için en büyük hakkı kaybediyorsunuz. Rahmet kaldırılmış sizin kalbinizden Reis Bey. Mühürlü kalbinizin açılmasını dilerim. Allah sizi de arındırsın. Reis Bey ise daha sonrasında pişmanlıklarını dile getirir ve şunları söyler. İnsandaki kötülük iktidarını döve döve pekiştirmek yerine hohlaya hohlaya yumuşatmak, merhamet, hava gibi, su gibi muhtaç olduğumuz iksir, baş aşağı bir cemiyeti baş yukarı edecek bir kudret. Acımasızca idama götürdüğüm çocuk bana buz çölünde yol alıyorsunuz demişti. Hepimiz, bütün insanlık buz çölünde yol alıyoruz. Aldığımız nefesler bile sipsivri kayalar şeklinde donuyor. Bakarken gözle bıçaklıyor, dinlerken kulakla zehirliyoruz. Damak kirletiyor, el donduruyor. Bütün bunların kanunlarını bilmiyoruz da kanun çıkarmaya kalkıyoruz. Olur mu hiç? Sen kaplanı yetiştir, besle, sonra pençe atıyor diye kement at. İpe çek, yazıktır kaplana, günahtır kaplana, merhamet. Hava gibi, su gibi ihtiyacımız var merhamete. Merhamet peygamberinin söylemlerine, onun yolunu yol bilmeye. Zira onun yolu gazap değil, merhametti. Merhum Nurettin Topçu'nun "İnsan bütün merhamettir, merhametin olmadığı yerde insan yoktur" sözleriyle konuyu nihayete erdirelim. Unutmayalım ki çivisi çıkmış bu dünyada bize adalet lazım, merhamet lazım, iyilik lazım, erdem lazım, ahlak lazım, kardeşlik lazım, yardımlaşma lazım. Kin, öfke, nefret, kavga, kaos, kargaşa, kötülük, düşmanlık vesaire kimseye ama hiç kimseye hayır getirmez biline. Selam ve dua ile. Hüseyin Emre AKTAŞ.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.